Hala alamadıkları 2020 desteklerini bekliyorlar.
2021'in Ocak ayındayız. Daha 2020'nin destekten hiç faydalanamadık. Şu anda hiç alamadık daha destekte. Ne süt desteği alabildik, ne yem desteği, ne hayvan desteği alabildik. Alamıyoruz.
2020 yılında toplam size 29 bin liralık bir ödeme yapılmış.
Evet.
29 bin liralık bir ödeme yapılmış. Bunun içinde buzağı desteklemesi var. 3 defa süt desteklemesi yapılmış.
Evet. Evet.
Ondan sonra süt analiz desteği yapılmış. Buzağı desteklemesi, süt ödemesi yapılmış. Mazot gübre yapılmış. Bunların toplamı 29 bin lira olmuş.
Evet.
Bu yıl aldığınız. Doğru mudur?
Bilemiyorum şimdi.
Aldı mı?
Parça parça aldım bak.
He.
Onlar oğlan alıp geliyor, ben de bilmiyorum zaten.
Hala alamadıkları 2020 desteklerini bekliyorlar.
2021'in Ocak ayındayız. Daha 2020'nin destekten hiç faydalanamadık.
2020 yılında Fikret amcacığım tam 29 milyar 128 lira bir ödeme yapmış.
1028 yeni para 29.128 lira, evet.
Devlet destekleme ödeme yapmış.
Hı hı.
Bunu biliyor musunuz hepsini?
Bilmiyorum işte kesin olarak bir şey diyemeyeceğim.
Ama televizyon kanalı...
Çünkü parça parça alıyoruz.
Hı. Tabii öyle ödeniyor.
Tabii.
Çünkü bak şimdi desteklemeler bir süreç.
Evet. Aha, tarihleri de var hepsinin.
Tabii hep tarihleri var.
Evet.
Yani 4 Kasım'da almış, 23 Ekim, 24 Temmuz, hep yani burada
Evet.
Ama hiç ödeme yapılmadı dediniz.
tarihleri var.
Şimdi genelde yok, daha almadık dedim 2020'nin paralarını.
İşte bunlar ama burada 2020'de 29 milyar 128 lira yatmış.
Bak. Yatmış hesabımıza, evet doğru. Burada öyle gözüküyor zaten hem de.
Yani 30 milyarlık bir ödeme yapılmış size.
İşte parça parça aldığımızdan bilemiyoruz.
Aslında haber yorumsuz. Sadece görüntüler yetiyor anlatılmak istenilene. Konu her zamanki gibi devlet destek vermiyor iddialı haberler.
Hala alamadıkları 2020 desteklerini bekliyorlar.
2021'in Ocak ayındayız. Daha 2020'nin destekten hiç faydalanamadık. Şu anda hiç alamadık daha destekte. Ne süt desteği alabildik, ne yem desteği, ne hayvan desteği alabildik. Alamıyoruz.
Fox TV insan hikayesi diye servis etmişti bu röportajı. Amaçları çiftçi 2020 yılında hiç destek almadı algısı oluşturmaktı. İzmir Ödemiş'te Fikret Safa Yeşil'i buldular.
Ne süt desteği alabildik, ne yem desteği, ne hayvan desteği alabildik. Alamıyoruz.
A Haber ekibi yetkililerle birlikte o ilçeye gitti. Fikret Safa Yeşil'e 2020'de yapılan ödemeler tek tek belgeleriyle kendisine gösterildi.
Fikret Sefa Yeşil'e 2020 yılında tarımsal destek ödemesi olarak tam 29.128 lira ödendi. 2021 yılında ise kendisine mazot gübre destekleme ve buzağı destekleme olarak toplam 16.000 lira bir ödeme yapılacak. O da her yıl olduğu gibi Mart ya da Nisan aylarında.
Ancak algı tutmadı. Gerçeği yine A Haber ortaya çıkardı. İddiaları yine işin muhatapları birinci ağızdan cevapladı.
2020 yılında çiftçimize 29.128 lira ödeme yapmışık. Tarımsal destekleme kapsamında.
Önümüzdeki 2021 yılında da 6500 lira ödemesi var. Onu da yapacağız. Bu da normal zamanında ödenecek zaten. Bir sıkıntısı yok yani.
Fox TV'ye devlet bize ödenek vermiyor diyen çiftçi Yeşil, belgeler gösterildiğinde ise oğlunu işaret etti. Belli ki oğlu ödenekleri almış fakat babasına göstermemişti.
Süt analiz desteği yapılmış, buzağı destekleme ödemesi, süt ödemesi yapılmış, mazot gübre yapılmış. Bunların toplamı 29 bin lira olmuş.
Evet.
Bu yıl aldığınız. Doğru mudur?
Bilmiyorum şimdi.
Aldı mı?
Parça parça aldım bak.
He.
Onlar oğlan alıp geliyor, ben de bilmiyorum zaten.
Oğlan alıyor.
Oğlan alıyor, ben de bilmiyorum.
Sen alıyor musun o zaman ondan?
Fikret amca 2000 ne kadar aldığını değil, 2020 yılında hiçbir ödeme almadığını söylüyor. Siz de mi öyle söylüyorsunuz yani?
2020 desteklerinin çoğunu alamadık ve zamanında alamadık.
Ama buradaki listelerde hepsi zamanında yattı gözüküyor.
Olur.
Babanız yatan süt destekleri ve diğer desteklerden anladığımız kadarıyla haberdar edilmemiş.
Tamam, sizden ben bir şey demeyeceğim artık ama şöyle bir sistem vardır. Sonuç itibariyle birlik kaydı veya hayvan kimlikleri onun üzerine.
Oysa algı haberciliği yapanlar bu konuyu Tarım İl Müdürlüğü'ne sorsalardı gerçeği öğreneceklerdi. Ama onlar her zamanki gibi karalama yolunu seçtiler.
Hala alamadıkları 2020 desteklerini bekliyorlar.
2021'in Ocak ayındayız. Daha 2020'nin destekten hiç faydalanamadık.
Gerçekler A Haber ekranlarında halka sunuldu. Bir algı daha çökertildi.
Biz de hani açıklamayı dinleyince dedik acaba bir eksiklik mi var? Bir yanlışımız mı oldu? Bir hatamız mı oldu?
Yok şimdi genelde bu yani ödenmiyor bunlar.